Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bu videonun konusu Shiba Coin olacak. Shiba Coin ile ilgili çok güzel bir haberim var. Bu haberleri sizinle paylaşmak istiyorum. Haberi paylaşmadan önce kanalıma abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Hemen habere geçelim. Bu Shiba'nın haberi CoinMarket'ten Shiba'nın ana sayfasında haberler kısmında siz kendiniz de bakabilirsiniz. Hemen şurada duruyor zaten. Ben onu Türkçe'ye çevirdim. Türkçe ise şurada duruyor. Shiba Inu, Shiba bu hafta yükselirken görünürken ayı tutuşundan kurtarmaya çalışıyor diye bir başlık atmışlar. Ağustos ayının başından beri Shiba Inu düzeltici faaliyetlerde aktif olarak yer almaktadır. Mem madeni para kökenlerinden uzaklaşıyor ve bunu yaparken oldukça etkili oldu. Shiba için gerçek bir kullanım örneği kripto para birimi alanındaki vergi yükümlülüklerini yerine getirmek için belirteci kullanmanın mümkün olduğu geçen ay tanıtıldı. Bu yılın Ocak ayında No Payments Shiba Inu ile bir ortaklık duyurdu ve kripto ücretleri olarak kullanacaklar token ödemelerinin kapısını açtı. Bu Shiba'nın tek başına gerçek dünyadaki tek faydası değildir. Shiba Entegri'de bu ekosistemin bir parçası olarak dünya çapında piyasa sürüldü. Lansman yapılmış olmasına rağmen ayı piyasası zemin kazanmaya devam etti diye bir başlık atmışlar oraya. Hemen burada geçelim. Shiba son makroekonomik olaylar nedeniyle baskı altında ABD Merkez Bankası'nın son faiz arttırımı ile Shiba'nın toparlanmasının zor olacağını söylenebilir. Yine de Shiba son zamanlarda yükseliş ivmesi kazanıyor. Deflasyonist tokenin sonunda düşen fiyatları durdurması mümkün mü? Shiba nasıl gidiyor? Shiba'nın bu yazı itibariyle gerçek dünyadaki performansı ekosistemin büyümesi için oldukça önemli olmuştur. Shiba dünkü BitMEX'teki resmi listeleme ile kripto para piyasasının daha yaygın bir şekilde kullanılabilir hale getirildi. Google'ın Coinbase ile yaptığı anlaşmanın bir sonucu olarak jeton bulut hizmetleri için ödeme yapmak için de kullanabilir. Bu faktörler Shiba'nın şu anda bulunduğu alçalan takozdan yükselişe geçmesini sağlayacak. Yazının yazıldığı an itibariyle kripto paranın işlem aralığı 0.50927 ile 0.401219 dolar arasında momentum göstergesi yükseliş hızının giderek arttığını gösteriyor. Hem burada geçen Shiba kopması ne zaman oluşur? Momentum ve CMF göstergeleriyle bir yükseliş eğilimi olasılığını gösteriyor. Bununla birlikte RSI okumaları ayı tarafından kalmaya devam ediyor ve bu da yaklaşan kırılma için bir engel teşkil edebilir. RSI şu anda artan Stoch RSI değerleriyle desteklenen bir yükseliş yakınsamasına yaklaşıyor demiş. Ve arkadaşlar burada demek istediği şey bu. Hemen burada göstereyim.
BitMEX'te bak şu an görüldüğü gibi BitMEX'teki resmi listeleme ile bak yani dün paylaşılmış zaten BitMEX'te resmi olarak listeleme gelmiş arkadaşlar. Burada görüldüğü gibi listeleme oradan gelmiş. Hemen grafiğine geçelim. Grafiğine size söylemek istediğim birkaç bir şey var. Şu an grafiği görüyorsunuz. Ne kadar düşüyor veya ne kadar yükseldiğini. Shiba için size söylemek istediğim tek şey bu. Bakın arkadaşlar, Shiba'larınızı elinizde tutun, satmayın. Bak her videomda da diyorum. Bu videomda da diyeceğim. Çünkü Shiba diğer coinlerden farklı. Hani diğer coinler gibi düşmez bu. Bak düştüğü tek nokta zaten bu. Bundan sonra bakın şeye falan yükselecekti. Güzel yerlere falan geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Onun için Shiba'yı satmayın sakın. Elinizde bulundurun. Hani bugün olmasa yarın, yarın olmasa başka gün, ama 2023 ile 2025 arası olan kısım çok önemli. Hele o aralıkta satmayın, biriktirin, elinizde bulunsun. Çünkü çok güzel yerlere gelecek ve yeni güncelleme de gelecek. 21 Aralık'ta yepyeni bir güncelleme gelecek ve Shiba'nın toplam arzından düşüşler falan olacak arkadaşlar. Bunu da burada söylemek istedim ve bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Hepsi CoinMarket olsun ve başka yabancı haber kaynakları olsun. Oradan gördüğüm haberleri sizinle paylaştım. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup like tuşuna basmayı unutmayın.